Herhalde bu soruyu soran kardeşimiz bankadan alınan promosyonu kendisinin kullanamayacağını, kullanmasının doğru olmadığını biliyor. Yani bankadan alınan promosyon faizli bir banka ise faiz demektir. Çünkü kazancı haram olan bir kimse size bir bardak su ikram etse o su haram paradan ikram edilmiş su hükmünde olduğu için alimlerimiz, kitaplarımız parasının, kazancının %50'den fazlası haram olan bir kimsenin ikramı, hediyesi alınmaz diyorlar. Binaenaleyh eğer böyle bir faizli konvansiyonel bir bankadan bu promosyonu alıyorsa bu promosyon bankanın ana yaptığı işin hükmünü alır. Yaptığı ana işte faizli para vermek olduğundan dolayı bu da faiz, yani haram demektir. Haramdan ben istifade edemiyorum ama anam babam ölmüşlerim istifade edebilir mi? Meselesi bence çok ilginç bir soru olmuş. Şimdi şunu unutmamak gerekiyor ki Cenab-ı Allah tayyiptir ve tıyip olanı, temiz olanı kabul eder. Münafıkların vermiş oldukları sadakalarla ilgili Cenab-ı Allah onların sadakaları kabul olunmaz buyuruyor. Kabul etme diyor Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a. Çünkü onların sadakaları temiz değildir. Vermiş oldukları sözde İslam'a yardım olarak getirip sana takdim etmiş oldukları malları kirli mallar, kirli niyetlerle verilen mallar olduğu için Allah yolunda kullanılabilecek, sarf edilebilecek mallar değildir. Bir insan Allah yolunda bir işi ibadet maksadıyla yapar. İbadet maksadıyla yapılan işte kişinin öz malından, en temiz malından olmalıdır. Hatta eskilerin şöyle bir menkıbesi vardır. Osmanlı döneminde hacca gidecek olanlar efendim borç para alıp hacca giderlermiş. Niye? Çünkü kendi kazandıkları mallarda ola rüya, yani çok dikkat etmelerine rağmen bir hak, bir hukuk geçmiş olabilir. Efendim pantolonu yarın gel al demiştir de yarın yetiştirememiştir, ertesi güne kalmıştır. Bundan dolayı bir hak doğmuş olabilir. Efendim cübbeyi dikerken tam müşterinin istediği gibi dikemedi de biraz bol dikti, biraz dar dikti. Bundan dolayı bir hak olmuş olabilir. Efendim işçinin ücretini teslim ederken, verirken sanki çok para alıyormuş gibi adam biraz asık suratlı verdi de bundan dolayı da bir hak geçmiş olabilir. Çok hassas insanlardı ecdadımız, atalarımız. Ama ne zaman işte besmelesiz bir eğitim ile karşı karşıya kaldık. 100 yıldır besmele çekilmiyor. Yani Bismillahirrahmanirrahim diyerek ilkokulda başlamıyor hocalar derse. Besmelesiz bir eğitimle çocuklarımız yetişiyor. Bu hassasiyetlerimiz kayboldu. Ne kaybettiğimizi öğrenmek istiyorsa insanlarımız şöyle bir etrafa baksınlar. Yani bu insanlar hangi eğitimin ürünü? Bu bugün şikayet ettiğimiz efendim her alanda yozlaşmanın gözlemlendiği bu hale hangi eğitim sisteminin tatbiki sonucu geldiğimiz önemli konulardan bir tanesidir. Bunun göz ardı edilmemesi lazım gelir. Şimdi Osmanlı'da hacca gidecek olanlar borç alırlar. Çünkü aldıkları borç onlar için tertemizdir. Veya Soma gibi maden işçilerinin paralarıyla paralarını değiştirirler. Çünkü alın teriyle kazanılan para en helal olan paradır. Binaenaleyh bir ibadet yapıyorum. Bu ibadeti mal ve beden beraber yapıyorum. Hem bedenle niyetimin en üst seviyede sağlam olması lazım gelir, hem de paramın en üst derecede helal olması lazım gelir. Şimdi bu noktada Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam hicrete gideceği zaman Hazreti Ebubekir Efendimiz biliyorsunuz Mekke'den Medine'ye hicret başladığında sahabe-i kiram efendilerimizin pek çoğu Mekke'den Medine'ye hicret ettiler. Hazreti Ebubekir de zaman zaman ya Resulallah ben de hicret edeyim sen bekle, ben de hicret edeyim sen bekle diye Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Ebubekir Efendimiz'e beklemesini söylüyor. Buradan Ebubekir Efendimiz Hazreti Peygamber Aleyhisselatü Vesselam ile beraber hicrette olacaklarını anlıyor ve iki deve sipariş ediyor. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam hicrete çıkılmasını söylediğinde develeri getiriyor. Ya Resulallah ben develeri hazır ettim diyor. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam kendisi için almış olduğu devenin parasını veriyor. Ebubekir Efendimiz her ne kadar yok ben istemem ya Resulallah bu benim size hediyemdir vesaire dese de veriyor. Niye? Çünkü hicret beden ve mal ile yapılan bir ibadettir. Evet bedenen gidiyorsun ama malın da bu uğurda Allah yolunda harcanması lazım. Çünkü Cenab-ı Allah canlarıyla mallarıyla cihad edenler diyor. Bazı yerlerde mallar önce geliyor, mallarıyla ve canlarıyla cihad edenler. Binaenaleyh Cenab-ı Allah malını verip canını esirgeyen veya canını verip malını esirgeyen Müslümanı istemiyor.
Müslüman dediğin Allah yolunda hem malını hem canını verecek, malın da en temizini verecek. Eğer bir kuyu açtırmak ve o kuyudan sevap kazanmak murad ediyorsan, alın teriyle kazandığın en temiz paradan o kuyuyu açtıracaksın ki, o kuyudan su içtikçe insanlar sana sevap yazılsın, senin annene, babana, akrabalarına buradan sevap yazılsın. Binaenaleyh bir insan cami yaptıracaksa, Kur'an mektebi yaptıracaksa, dini tahsil yapılan bir medrese yaptıracaksa, efendim rüşvetten şuradan buradan aldığı, insanların istemeye istemeye verdikleri, efendim kerhen ödedikleri paralarla bunun yapılması asla doğru değildir. Onun yerine Müslümanların öz mallarından, kendi alın terlerinden artırarak harcadıkları paralar daha makbuldür. Bugünkü eğitim sistemimizden istediğimiz kıvamda, idealize ettiğimiz kıvamda insan yetişememesinin altında da harcanan bu paraların samimiyetsiz paralar olmasıdır. Efendim, tip helal olan, %100 helal olan paralar olmamalarıdır. Bu meseleyi Mekke'nin müşrikleri kavramışlar. Biliyorsunuz Kabe-i Muazzama'yı inşa ederken şöyle bir taahhütte bulunuyorlar. Biz helal paramızla Kabe-i Muazzama'yı yeniden yapacağız. Fakat bir müddet sonra anlıyorlar ki helal paralarıyla Kabe'nin binasını yapacak güçleri yok. Ellerinde iki ihtimal var. Ya binayı küçültecekler ya haram para katacaklar. Müşrik iken bile diyorlar ki Allah'a haram para verilmez. Allah yolunda insan helal parasını vermeli. O zaman binayı küçültelim diyorlar. Biz de şimdi bir hizmet yapacağız. Haram helal ver Allah'ım, senin kulun yer Allah'ım veya senin kulun Kur'an kursuna harcar Allah'ım demek doğru değil. 50 tane talebeye bakabiliyorsan 50 tane talebelik helal parayla bir hizmet götür. Olmadı 5 tane talebeyle götür. Olmadı evinde 2 tane talebe okut. Kimse sana koca koca binalar yap da orada okut demiyor. Bak koca koca camilerimiz yapılmış. Hepsi bomboş. Sen istiyorsan Allah murad etmişse camide bir tane iki tane talebe bulursun. Onunla meşgul olursun. Binaenaleyh bu helal meselesine, tıp meselesine özellikle durmak gerekir.